Herkese merhabalar. Bugün sizlere YouTube ile alakalı bu videoyu yaptım arkadaşlar. Bu videomda YouTube'a nasıl video yükleriz, nasıl YouTube'a yüklediğimiz videoyu ön plana çıkartabiliriz, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz büyük bir emek sarf ederek video hazırlıyoruz. Emek, zaman harcıyoruz, emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Kimimiz belgesel yapıyor, kimimiz kişisel videolar çekiyoruz, kimimiz efektler yapıyoruz. Ve bunu YouTube'a yüklediğimiz zaman bazı videolar 50 bin, 100 bin, 1 milyon izlenmişken bizim videolarımız az izleniyor. Az izleniyor çünkü bu normal. Neden normal? Çünkü biz hatalı şeyler yapıyoruz, yani eksik yapıyoruz bazı şeyleri. Biz bazı şeyleri eksik yaptığımız için de YouTube bizim videomuzu ön plana çıkartmıyor. Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Siz bütün bunları tam yapsanız da birdenbire ön plana çıkmayacaksınız. Çünkü bunun için bir süreç lazım. Yani YouTube sizin çaba göstermenizi istiyor. Belli zaman aralıklarıyla belli videolar yüklemenizi istiyor ve özgün içerik seviyor. Yani bir yerden çalıntı olmayacak, telif hakkı yemeyeceksiniz. Düzgün videolar yapacaksınız ve bunları haftada bir mesela yükleyeceksiniz. Ve bu gösterdiklerimi de yaptığınız zaman YouTube sizi mutlaka bir gün, birkaç ay sonra ön plana çıkartacaktır. Yani bu bir ay olur, 2 ay olur, 3 ay olur. Ama ön plana çıkacaksınız mutlaka. Sonuçta YouTube bir yatırım. Yani siz buraya yüklediğiniz her videoyu geleceğe dair bir yatırım olarak düşünün. Yani bir eviniz var gibi düşünün ve evinizden her ay 300 lira, 500 lira kira alıyorsunuz. YouTube'daki videonuz da öyle. Her ay ne kadar izlendiyse YouTube'dan o kadar para alıyorsunuz. Bu önemli bir şey. Yani mülk sahibi olmuş gibi düşünün kendini ve her videonuzu mülk sahibiymiş gibi, yani bir araziniz varmış gibi hazırlayın. Yani özen gösterin videonuza. Sesinize dikkat edin. Tonlamalarınıza dikkat edin. Yani insanlar girdiği zaman çıkmasın videodan. Ben fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Muhabbeti başka zaman ederiz. Ben direkt size bunu göstereyim. Hani videomuzu nasıl ön plana çıkartabiliriz? Öncelikle videomuzu yükledim ben daha önce. Benim bir hazırladığım Instagram'la alakalı bir video vardı. Onu yükledim. Şu anda işlem tamamlandı diyor. Yayınla diyor. Yayınlamadan önce yapacaklarımızı, yayınladıktan sonra yapacaklarımızı göstereceğim size hızlı bir şekilde. Yayınlamadan önce şunu yapacağız. Dikkat çekici bir başlık. Ama dikkat çekici olsun diye de saçma sapan bir şey yazmayalım kesinlikle. Yani videomuz neyle alakalıysa o konuyla ilgili en dikkat çekici başlığı yazmaya çalışalım. Benim videom Instagram'da hesap açma sorunuyla alakalı. Biliyorsunuz Instagram bir hata veriyor. Üzgünüz, hesabınız açılırken bir sorunla karşılaşıldı diye. Ben bu sorunu çözdüm, videosunu yaptım ve şu anda yüklüyorum bu videoyu. Buna en iyi ne yazabilirim? Instagram hesap açma sorunu, parantez içinde Çözüldü yazabilirim. Bu hem dikkat çekici olur hem de tam olarak videomu yansıtmış olur. Yani ben ne video yaptıysam onu yazmış oldum şu anda. Buraya bir açıklama yazın. Ben idareten böyle bir şey yazdım. Bu açıklamaya birazdan bir şey ekleyeceğiz. Onu da göstereceğim size. Şimdi burada etiketler kısmı bizim için çok önemli. Buraya nasıl geleceğinizi göstereyim. Bu etiket sayfamız bizim. Buraya gelmek için öncelikle Google'a YouTube etiket yazın. Buraya girin. Keyword. Girin buraya. Burada böyle bir sayfa çıkacak. Buraya videonuz neyle alakalı mesela Instagram hesap açma. Buraya aynen Instagram küçük harflerle yazmalıyım. Instagram hesap açma yazdım. Enter'a bastım. Bekliyorum. Burada bu konuyla alakalı yazdığım şeyle alakalı en çok aranan kelimeler çıktı Google'da. Bunlar en çok aranan kelimeler. Şimdi burada Instagram hesap açma engeli tıkladım. Konumla alakalı. Tıklıyorum hepsini. Instagram hesap açma sorunu tamam. Hesap açma engeli kaldırma tamam. Yeni hesap nasıl açılır? Bu engelle alakası yok bunun. Sınırsız hesap açma tamam. Hesap açma banı tamam. Bu da bizle alakalı. Yani burada ben fazla şey yapmayayım. Ben bunları daha sonra ekleyeceğim zaten. Ama şimdilik videoyu da fazla uzatmamak için seçmiyorum. Çünkü benim bunları dikkatlice seçmem lazım. Siz dikkatlice seçin iyice. Ben şu anda az seçtim. Bunu bir 15-20 tane seçebilirsiniz. Buraya önce seçtikten sonra copy'ye gelin. Copy to clipboard. Tıklayın buna. Kopyalamış oldunuz. Buraya geldiğiniz zaman da etiketler kısmına gelin. Yapıştır deyin. Direkt yapıştırdınız. Ardından açıklama kısmına gelin. Açıklama kısmında enter'layarak alta geçin. Buraya etiket yazın. İki nokta koyun. Etiketlerinizi aynı şekilde buraya da sağ tık yapıştır. Burada gözüksün. Bir zarar olmaz. Ama ben sorun yaptım şu anda. Etiket alta geldi, üste gelmeli. Yani şu şekilde hemen bir alta gelmeliyim. Şuraya da bir alta gelip etiket yazarsam, iki nokta koyarsam sorun kalmayacaktır. Tamam, bu şu anda hazırız. Yani videomuzu yüklemeye hazırız şu anda. Pardon. Gelişmiş ayarlara geldik hazır olmadan önce. Bu da önemli. Buradan okuyun bunları. Burada size uygun bir şekilde ayarlayın. Önemli olan şey burada kategori. Videonuz neyle alakalı? Benim videom eğitim veya bilim teknoloji konusu ama ben eğitim seçiyorum. Eğitim daha çok yakın geldi bana. Siz burada oyun, spor, seyahat, her neyse konunuz onunla ilgili mutlaka kategorinizi seçin çünkü bu çok önemli. Eğer yanlış bir kategoride yanlış bir video yüklerseniz videonuz ön plana çıkmayacaktır. Eğitimi seçtim ve yayınla dedim arkadaşlar. Şu anda videom yayınlanıyor. Yayınlandı şu anda. Daha önceden ben yüklediğim için şu anda videom geldi buraya, bakın.
Hemen geldikten sonra videoyu düzenle diyorum. Videoyu düzenle dedikten sonra YouTube Studio açacaktır. Buradan klasik içerik stüdyosuna tıklıyorum. Atla deyin. Klasik ekranımız geldi. Şu kısım, ekranın şu kısmı bizim işlem yapacağımız yerler şu anda. İlk önce şuradan başlıyorum. Bitiş ekranı diyorum. Bunları yaparsak eğer YouTube bizim videomuzu şöyle düşünün arkadaşlar. Ben size örnek vereceğim. Örnek şeklinde anlatacağım. Bir araba düşünün. Araba dikkat çekici olması için ne olması lazım? İyi bir boyası olması lazım. İyi bir camlarının güzel olması lazım. Jantlarının güzel olması lazım. Yani arabanın dikkat çekici olması için modifiyesinin iyi olması lazım. Şuralarda bizim videomuzun modifiyeleri. Bu bitiş ekranı. Biz videomuza bitiş ekranı ekleyeceğiz. Yani bunu eklediğim zaman YouTube diyor ki sen videona özen göstermişsin, modifiye yapmışsın ve ben seni diğer videolardan ön plana çıkartıyorum diyor. Bunu demesi için bunu yapacağız. Bitiş ekranına tıkladım. Buradan bana öğe ekle seçeneği verdi. Burada bir zaman aralığı var. Mesela bu bitiş ekranını bize son 20 saniyede yapma süresi veriyor bize. Son 20 saniyede bir şeyler ekleyebiliyoruz. 20 saniyede ben buraya abone ol butonuna bastım. Öğe ekledim, abone ol dedim. Abone ol butonu ekledim mesela bir tane. Şuraya koydum. Videom bitmeden 20 saniye önce bu çıkacaktır. Abone ol butonu çıkacaktır. 4 tane ekleme hakkımız var burada. Bir tane daha ekle diyorum mesela. Başka bir kanal tanıtın diyor. Ben buraya başka bir kanal ekleyebilirim. Siz ekleyebilirsiniz başka bir kanalınız varsa. Buraya oynatma listesi deyin. Buraya en son yüklemenizi ekleyebilirsiniz. Bir tane en son yüklememi ekledim. Şuraya koydum mesela. Şöyle. Bir tane de görüntüleyen için en iyisini ekleyeyim. Yani kendi karar versin. Bunu da ekledim. Bir hakkım daha var. Onu da istersem başka bir kanal tanıtabilirim. İstersem tekrar kendim buraya basarak oynatma listesi seçebilirim. Şu anda bu kadar yeterli benim için. Kaydet diyoruz. Kaydetmeyi unutmayın. Sağ üstte kaydete tıkladım. Bitiş ekranı bitti. Bitiş ekranımız bitti. Tüm değişiklikler kaydedilmesi geldi mi? Tamamdır. Hemen bir yana geçiyorum. Kartlar. Kartlar da bitiş ekranına benzer ama kartları tüm videoya yayabiliyoruz. Mesela şu imleç, şu alttaki imleç bizim için önemli. Bunu kullanacağız. Dakikayı mesela video başladıktan bir dakika sonra getirin. 1'e getirin. Bir dakika sonra ben kart ekleye basıyorum. Burada tekrardan bir oynatma listesi. Bir videolarımdan bir tanesini seçiyorum. Yani bir dakika sonra videom dakika 1'e geldiğinde sağ üstte benim diğer videom gözükecektir. Buraya da tıklayabilirler.
Videomu izleyenler. İmleci dakika 2'ye getirdim. Hemen bir kart daha ekledim. Oynatma listesi. Diğer videomu da ekledim. İki videomda biri dakika 1'de, diğeri dakika 2'de gelecek. Burada 5 hakkımız var. 5 tane kullanabiliriz. Bu haklarımızı başka bir kanal tanıtabiliriz. Anket de oluşturabiliriz. Anket sorusu yazarız. Anket cevabı onu da yapabiliriz. Bu tamamen size bağlı. Bunu kaydet demenize gerek yok. Bu kendi kendine kaydetti şu anda. Bu da bitti. Son olarak altyazılar diyoruz. Altyazı çok önemli. Altyazıyı da mutlaka yapın. Videonuzda altyazı olsun. Altyazılara geldik. Yeni altyazı ekledik. Türkçe'ye basın. Altyazının İngilizce olmasına gerek yok. Yani isterseniz yapın ama altyazı olması yeterli. Yeni altyazı oluştur dedim. Bekliyorum. Altyazı ekranımız bu. Burada mesela yine burada bir şeyimiz var bizim. İmlecimiz var. Bu kutucuklar altyazı oluşturacağımız kutucuklar. Ben bunların çoğunu kullanmayacağım için siliyorum hemen. Hızlı bir şekilde silmeye çalışıyorum. Bu altyazıların hepsini silin arkadaşlar. Sadece kullanacağınız kalsın. Çünkü silmezseniz eğer bir tanesini doldurup kaydederseniz altyazı çıkmasa da boş kutucuklar çıkacaktır ekranınıza ve saçma sapan bir şey olacak. O yüzden bunların hepsini silin. Burada hiçbir altyazı kalmasın. Sadece videonuzun başına sonuna ekleyebilirsiniz uğraşmak istemeyenler. Ama ben videomu profesyonelce yapacağım, ben İngilizce de ekleyeceğim diyenler, İngilizcem var diyenler veya Google çeviriden İngilizce çevirip ekleyeceğim diyenler veya Türkçe olarak bütün konuşmalarımı altyazı olarak ekleyeceğim diyenler uğraşıp burada yapabilirler. Ben buraya sadece mesela örnek olarak abone ol yaptım. Buraya mesela yazdım diyelim ki. Artıya bastığımda bunların hangisi hangi sahnede gözüksün, oluşsun seçebiliyorum. Bunu bunun gerisine koyabilirim. Önüne koymak istersem önüne yazarım. Önüne yazarsam önüne gelir mesela gibi yani. Bunu buradan böyle silebilirim. Neyse, abone ol dedik. Ben bunu dedim ki bana 10 saniye göster, uzattım. Mesela videom başladı.
Herkese merhabalar.
Bakın.
Bugün sizlere Instagram'la alakalı çok önemli bir problemden bahsedeceğim. Bu problem arkadaşlar, hesap oluşturmaya çalışırken
Bakın 10 saniye sonra gitti. Bunu küçülttüğüm zaman burada yazan sahnede gidecektir. Bunu yaptıktan sonra yayınla deyin. Tamam. Altyazımızı da yayınladık. Bakın burada geldi. Türkçe yayınlanacak dedi. Ondan sonra yapmamız gereken bir şey kalmadı arkadaşlar. Şu anda Instagram'da, pardon <laughs> Instagram nereden çıktı? Instagram videosuna geldik. Instagram geldi aklımıza. Şu anda YouTube'da yüklediğimiz videonun her şeyini ayarlamış olduk. Bakın son hali. Instagram hesap açma sorunu altyazılar yazıyor mesela bakın. 4 kişi izlemiş şimdilik. Burada benim videomun bakın kartları burada.
Altyazım da var. Altyazım da var bakın. Türkçe yaptığım zaman altyazım gözükecektir. Ve şuraya geldiğim zaman son 20 saniyede göstereyim size. Ondan sonra kapatayım. Bakın.
Olarak abone olursanız ve beğenip yorum yaparsanız gösterdim.
Bakın.
Emeğe saygı olarak abone olursanız ve beğenip yorum yaparsanız sevinirim.
Bakın geldi. Yani videom bitti. Buradan benim videomu beğendiniz. Buradan tıklayıp diğer videoma geçiş yaparak devam edebilirsiniz izlemeye. Bunun amacı bu. Bunları yaptığınız zaman size mutlaka ve mutlaka faydası olacaktır arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olun, yorum yapın, beğendiğinizi belirtin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.